Merhaba arkadaşlar. Tekrar bir taht savaşı var. Bakalım kim alacak. Yine on sekiz alırsa daha taht savaşı videosu çekmeyeceğim. <laughs> Ama sesim hala çok kötü. Kusura bakmayın. Günlük görevleri yapayım bari taht sıfırlanana kadar. Bu arada kamp keserken yanlış kesiyormuşum. Em, dört mızrak şu şekilde kesmek gerekiyormuş. Burada göstereyim. Bu şekilde kesmek gerekiyormuş. Bayağı az yer alan oluyor bu şekilde. Ama ben bir noob olduğum için dikkat etmemiştim. Şu arabaya gelip de bari göremiyorum oradan. otuz sekiz saniyesi kaldı. otuz dört falan. Şampiyon. Hmm. Bunları da şey için yapıyorum. Çekiliş bileti için. Kaynak toplamı olunca çok sinir ediyorum hemen. Hiç sevmiyorum. Tahtın on altı saniyesi kalmış. Bilgisayardan da açtım oyunu da. Neydi ki görev? <laughs> Görevi unuttum. Ekipman işlemek. Bu ekipmanı da işlemek zorundayız ya. Açıldı ta. üç dakikası var. Şundan nefret ediyorum. Mistik külçe veriyor ama o yüzden gerekiyor yapmak artık. Önceden hiçbir şey vermiyordu. Yalandan yapıyorduk da. Görev için. Şimdi yine mistik külçe versin diye de yapılıyor. Ben kamp dışında kırmızı iteme sahip olamayacağım için pek de şey yapmıyorum. Gerek de yok pek ya diye. Bu arada günlük reklam izleme şeyleri var. Reklam izleyerek de külçe falan veriyor. En son sandık veriyor reklamlarda. Oradan külçe veriyor falan. Bakabilirsiniz. Reklam izleyeceğim ya demeyin. <laughs> Dayanıklılık şeysi falan filan veriyor. Bir şeyler veriyor. Tam on dört olmuş oldu. Tahtın iki dakikası var. Taht açıldı. Kaynak göndermeyi sonra yaparız. Ürün kullanalım. Şeyleri kullanalım.
Kullandım ya. kırk tane kullandım lan bir de. <laughs> Çok saçma. Çoklu kullandığım için mi izin vermedi acaba, neyse. Taht da bayağı şu an şey oluyor. Tahta bakmak lazım. Bitti mi bu? Evet, kaynağı birazdan yollarım birilerine. İzleyelim şimdi taht savaşını. İçeride elli attılar. bir artı bir eşittir üç. Enzo yaptı. Enzo mama olabilir. Neden insan bir artı bir üç yapar ismini? Tamam anladık, marjinalsin. <laughs> Ruh emici bir moddayım. Hmm, elli iki saniyesi var. Bu alacak tahtı galiba. bir artı bir üç. Artık A S R'nin alacağını düşünmüyorum ya. Bakalım şaşırtacaklar mı beni? Tam taht savaşı yapıyorlar. Ama süreye almıyorlar. Sonrasında uzuyor gidiyor yani. Ama yine de süreyi geri çalamıyorlar. Ne çalmak çalmak olmaz. İşte süreyi sıfırlatıp tekrardan kendine geçiremiyorlar. Geri çekti. dokuz sekiz. Çok heyecanlı. dört üç iki bir. Kim aldı? Üf, yine A sekiz aldı ya. Öf. Aman kapat kapat. <laughs> Yok abi, bunlar da A sekiz sık sıkılana kadar hani böyle artık aman tahta almayalım. <laughs> Yine aynı adam mı aldı? Aynen, gitti adam o şeyi alacak şimdi. Neydi? Bir dakika dur bakalım. Şunu alacak. Hükümdar tahtına. yedi gün üst üste tutma. Zaten burada çok fazla A S R üyesi de yok. Yani uzaklarda kalmışlar. Yani. Neden vurdu bu A sekiz? Tahttaki adam. Yani bilmiyorum. Yine aynı A sekiz aldı.
Başkentlerde falan savaş var. Bunlar savaşıyor. A S R ile A sekiz. yedi seviyeler için. üç tahta aldılar. Alaka. üç tahta aldılar. üçüncü tahtları bu. Bence alacaklar yani. Bunlar sıfırlatamaz şimdi de. Artık ümidim kalmadı A S R'den. <laughs> Desteklemiyorum artık A S R'yi. Üçüncü kez taht süresini alamadılar ya. Bakalım kudretlere falan. beş yüz otuz bir G'ler. E, alt ittifakları iki yüz altmış yedi G. Tam biraz kudret kaybetmişler. Ama mesela A sekiz üç yüz on altıya çıkmış. Ay ne bileyim ya, alamadılar, yine sinir oldum. <laughs> Bana ne oluyorsa. Neyse, daha video çekmeyeceğim. Bu taht konusunda. Üçüncü tahtı da alamadılar yani. E şimdi bu videonun altına yine yazarım kimin taht aldığını. Ama bence süreyi sıfırlatamayacaklar yine. Bakalım ne olacak. Hmm. Mesela A S R'den iki kale var taht yanına. Üç kale var. Kim savaşacak ki? Adamlar çok uzakta. Yani. Bu A sekizdeki adamı da bulamadım. <laughs> Bilmiyorum. Şurası boş, ben buraya gireyim. <laughs> Öyle yani. Yine gitti. Bakalım alacaklar mı tahtı? Salacaklar mı yani, göreceğiz. İyi geceler.